Zayıflık, çoğu insanın sandığı gibi merhametsizlikten ya da kötülükten doğmaz. Gerçek şu ki, zayıflık başkalarının gözünde oluşan bir algıdır. Bir işaret, bir kokudur. İnsan kendini ne kadar açıklamaya çalışırsa aslında o kadar çok zayıflığını sergiler. Sokakta tartışmaya giren, sesini yükselten ya da sürekli gerekçeler üreten kişi farkında olmadan benim gücüm yetmiyor, bu yüzden kendimi savunmalıyım mesajını verir. İşte bu noktada saygı erir, gücün görüntüsü kaybolur. Buna karşılık bir başka figür vardır. Hiçbir şey söylemez, bakışlarını sakince sabitler, sesi yükselmez. Onun sessizliği kelimelerden daha keskindir. Herkes farkında olmadan geri adım atar çünkü bu sessizlikte korku ve gizem saklıdır. Bu kişi bağırmaz, kendini savunmaz, açıklama yapmaz. Çünkü onun varlığı zaten açıklamadır. Asıl ironiyi burada görürsünüz. Ne kadar az konuşursa o kadar çok duyulur. Hiç fark ettiniz mi? Bir odada diğerleri tartışırken tek kelime etmeden oturan biri vardır. Ve garip bir şekilde tartışma bitince herkesin aklında kalan yine o sessiz kişidir. Neden? Çünkü sessizlik bilinçaltımızda otoriteyle eşleşmiştir. Çocukken bile en çok korktuğumuz kişi bağıran değil, sessizce bakan yetişkin olurdu. Bugün de aynı oyun sürüyor. Patronunuza, arkadaş grubunuza, hatta sosyal medyada takipçilerinize bakın. Kim en çok dikkat çekiyor? Kelimelerini dikkatle seçen, gerektiğinde hiç konuşmayan kişi. Çünkü insan zihni boşluğa dayanamaz. Sessizliğin yarattığı boşluğu başkaları kendi korkularıyla doldurur. İşte bu yüzden ne kadar çok saygı talep ederseniz saygı sizden o kadar kaçar. Ama sessiz kaldığınızda insanlar kendi zihninde sizin gücünüzü büyütür. Asıl mesele budur. Bağırarak, açıklama yaparak, kendini savunarak saygı kazanılmaz. Aksine tüm bu çabalar sizi daha küçük gösterir. Gerçek güç görünmezdir. Bir bakışta, bir duruşta, bir soğuk sessizlikte saklıdır. Ve bu gücü fark ettiğinizde artık kimseye bir şey kanıtlamanıza gerek kalmaz. Sen hiç düşündün mü? Neden saygıyı en çok isteyenler onu asla bulamaz? Ama sessiz kalanlar çevresinde ağırlık yaratır. Bunun ardındaki Makyavelist sırrı çözmek için şimdi gerçek dünyanın sahnelerine bakmamız gerekiyor. Sessizliğin gücü yalnızca soyut bir fikir değildir. Günlük hayatın en somut alanlarında bile işleyen görünmez bir silahtır.
İş dünyasında bunu açıkça görebilirsiniz. Bir toplantı odasında genç bir yönetici eleştirilere anında cevap vermeye çalışır, kendini savunur, kanıtlar sıralar. Oysa köşede oturan deneyimli lider hiçbir tepki vermez. Not alır, yüzünü soğuk tutar, konuşmaz. O an herkes kimin gerçekten kontrol sahibi olduğunu hisseder. Sessiz kalan, tepkisiz görünen ama sonrasında soğukkanlı hamlesini yapan kişi aslında odadaki tüm dengeleri belirler. Çalışanlar, meslektaşlar ve hatta rakipler o sessizliğin içinde gizlenmiş hesaplamayı görür ve geri adım atar. Sosyal hayat da farklı değildir. Arkadaş ortamında en ufak meseleleri büyütüp tartışmaya giren insanlar vardır. Onların sesi yükseldikçe değerleri azalır. Buna karşılık tartışmaya katılmayan, küçük provokasyonlara cevap vermeyen biri vardır. O kişiye yönelik bakışlar değişir. Bir tür görünmez üstünlük kazanır. Çünkü insanlar onun suskunluğunu kendi kafalarında bu kişi bu tartışmanın üstünde şeklinde yorumlar. Bu noktada sessizlik kişinin statüsünü yükselten bir podyuma dönüşür. Çevrim içi dünyada ise sessizlik daha da ölümcül olabilir. Sosyal medyada insanlar saldırıya uğradığında çoğu hemen karşılık verir, mesajlar yazar, savunmaya geçer. Fakat en derin etkiyi yaratan hiç cevap vermeyendir. Çünkü cevap vermediğinizde diğer taraf boşlukla yüzleşmek zorunda kalır. Kendi sözleri havada asılı kalır, yankısız kalır ve zamanla küçülür. İzleyenler içinse sessiz kalan kişi kaybetmiş değil, kazanmıştır. Çünkü kitleler tepkisizlikteki kendine güveni sezerek saygı duyar. Bu pratik örnekler sessizliğin sadece pasiflik olmadığını kanıtlar. Tam tersine sessizlik aktif bir stratejidir. Görünmeyen bir kılıç gibi işlev görür. Kim konuşarak kendini kanıtlamaya çalışıyorsa aslında zayıflığını sergiliyordur. Kim sessiz kalıyorsa o gizem yaratır, soğukkanlı görünür ve başkalarının gözünde bir adım üste çıkar. Ama neden? İnsan zihni neden konuşmayanı güçlü, bağıranı ise zayıf görür? Burada işin psikolojik boyutu devreye girer. Çünkü sessizlik yalnızca bir davranış değil, zihnin en derin mekanizmalarını harekete geçiren görünmez bir silahtır. Ve işte burada asıl soruya geliyoruz. Sessizlik neden insan zihninde bu kadar güçlü bir etki yaratır? Bunun cevabı psikolojinin karanlık koridorlarında gizlidir. İnsanın zihni boşlukla savaşmaya dayanamaz. Birisi sizi provoke ettiğinde, cevap vermediğinizde onun zihninde bir çukur açılır. Bu çukur, yani sizin sessizliğiniz, rakibin kendi korkuları, şüpheleri ve zayıflıklarıyla dolmaya başlar. Siz tek kelime etmezsiniz ama o sizin yerinize yüzlerce senaryo üretir. Acaba neden sustu? Daha mı güçlü yoksa beni küçümsüyor mu? Şimdi mi hamle yapacak yoksa sonra mı?
Bu soruların cevapsız kalması karşı tarafı içten içe kemirir. Psikoloji araştırmaları az konuşanların genellikle daha zeki ve daha güvenilir algılandığını gösterir. Bunun sebebi basittir. İnsan zihni bilinmeyenden korkar, bilinmeyene saygı duyar. Çok konuşan biri hakkında fikir yürütmek kolaydır. Onun güçlü ve zayıf yanlarını hemen görürsünüz. Oysa az konuşan, sessiz duran kişi çözülemeyen bir bilmeceye dönüşür. Ve biz bilmeceyi çözemedikçe onu gözümüzde büyütürüz. Sessizlik aynı zamanda yargılanma korkusunu tetikler. Birine söz söylersiniz, karşılık bekler, sessizlikle karşılaşırsınız. Bu durumda kendinizi sorgulamaya başlarsınız. Acaba saçma mı konuştum, yanlış mı yaptım? İşte bu noktada sessiz kişi üstünlüğünü ilan etmiştir. Çünkü diğer taraf kendi sözlerini kendine karşı kullanmaya başlamıştır. Yani sessizlik rakibin kendi içindeki sesleriyle boğuşmasına yol açar. Gündelik hayatta da bu psikolojik etkiyi gözlemleyebilirsiniz. Bir tartışmada karşı taraf sustuğunda çoğu insan daha da çok konuşmaya başlar. Çünkü sessizliğin yarattığı boşluk dayanılmazdır. Ancak her yeni kelime aslında zayıflığın daha açık göstergesidir. Böylece sessiz kişi görünmez bir ipi tutuyormuş gibi karşısındakini yönetir. Ne kadar çok konuşursa o kadar çok bataklığa saplanır. Sessizlik aynı zamanda algıyı tersine çevirir. Normalde tepki vermemek zayıflık gibi görünür ama doğru anda kullanıldığında güç olarak algılanır. Çünkü çoğu insanın yapamadığı şey kendini tutabilmektir. Kontrol, otorite demektir. Sessiz kalan, kendine hakim olan kişi bu otoriteyi otomatik olarak kazanır. Dahası sessizlik stratejik bir gerilim yaratır. Psikolojide bekleme kaygısı denilen bir mekanizma vardır. Bir olayın ardından cevap gelmediğinde insanlar sürekli olası sonuçları düşünmeye başlar. Bu durum karşı tarafın enerjisini tüketir. Siz hiçbir şey yapmazsınız ama o kişi zihinsel savaşın içinde tükenir. İşte bu yüzden sessizlik sadece bir davranış değil, aynı zamanda görünmez bir psikolojik saldırıdır. İnsan zihni boşluğu doldurmak zorunda kaldığı için sessizlik bir silaha dönüşür. Ve bu silah en sert çığlıktan daha keskin, en uzun konuşmadan daha etkili olabilir. Ama bu sadece modern psikolojinin bulduğu bir gerçek değil. Aslında bu sır yüzyıllardır kralların, imparatorların, savaşçıların kullandığı kadim bir taktiktir. Tarihin gölgelerinde sessizliğin bir silah olarak nasıl işlendiğini görmek için biraz daha derine inmemiz gerekiyor.
Sessizliğin silah olarak kullanılmasının kökleri yalnızca modern psikolojide değil, tarih boyunca anlatılan sayısız hikayede ve mitlerde saklıdır. Roma İmparatorluğu döneminde senatoda karşısına çıkan, eleştirmenlere tek bir kelime etmeden bakan bir imparatorun hikayesi anlatılır. O an salondaki herkes bilir ki söylenen sözlerden daha güçlü olan şey imparatorun sarsılmaz duruşudur. Söz söylemeyen ama varlığıyla hükmeden bir figür kelimelerden çok daha etkili olur. Bu tarihin en eski stratejilerinden biridir, sessizlikle korku yaratmak. Niccolo Machiavelli de bu ilkeyi farklı bir biçimde dile getirmişti. Ona göre bir prensin öncelikle sevilmek değil, korkulmak üzere inşa edilmesi gerekir. Çünkü sevgi değişkendir, kolayca kaybolur. Oysa korku ve saygı, özellikle de sessizlikle beslenen bir otorite kolay kolay sarsılmaz. Bir hükümdarın sürekli açıklama yapmasına gerek yoktur. Hatta açıklama yapması bile onun gücünü azaltır. Asıl güç, halkın kendi zihninde inşa ettiği görüntüdür. İşte bu nedenle sessizlik görünmeyen bir taht gibidir. Doğu'nun savaşçı geleneklerinde de aynı ilkeye rastlarız. Samuraylar için sessizlik sadece bir erdem değil, aynı zamanda bir silah sayılırdı. Bir düelloda rakibini sözle küçümsemeye çalışan kişi çoğu zaman kendini küçük düşürürdü. Oysa hiçbir şey söylemeden bekleyen samuray, rakibin zihninde büyürdü. Çünkü sessizlik hem disiplinin hem de mutlak kontrolün göstergesiydi. Düşman bu boşlukta kendi korkusuyla yüzleşmek zorunda kalırdı. Mistisizmde bile sessizlik yüceliğin ve dokunulmazlığın sembolü olmuştur. Keşişler, dervişler, rahipler, onların sessizliği çoğu zaman sıradan insanların gözünde ilahi bir güçle eşleştirilirdi. Çünkü sessizlik, dünyevi bağlardan kopuşun, sıradan insanların ulaşamadığı bir seviyeye çıkışın işaretiydi. İnsanlar bu figürleri sadece sözlerinden değil, sözsüzlüklerinden dolayı da kutsal sayardı. Tüm bu örnekler gösteriyor ki sessizlik hiçbir zaman yokluk değildir. Aksine sessizlik bir varlığın yoğunlaşmış halidir. Sessiz kalan kişi kendini geri çekmiş görünse de aslında tüm alanı doldurur. Onun görünmez hakimiyeti kalabalıkların üstünde yükselir. Sessizlik burada bir boşluk değil, bir ağırlık, bir gölge, bir kudret haline gelir. Bugün hala bu mitik sessizlik stratejisini görebilirsiniz. Karizmatik bir lider konuşmaya başlamadan önce uzun süre susar. O sessizlik söze başlamasından daha güçlü bir mesajdır.
İzleyiciler o an kelimelerden çok daha fazlasını hisseder. Bu kişi bekletme lüksüne sahip çünkü otorite ondadır. Sessizlik, tarih boyunca kılıç kadar keskin, taht kadar sağlam bir sembol olmuştur. Onu uygulayan lider, savaşçı ya da mistik, kelimelerden daha büyük bir güç yaratmıştır. Çünkü sessizlik insana insandan büyük bir aura verir. Neredeyse insanüstü, dokunulmaz bir kimlik. Ve tam da burada Makyavelist paradoks devreye girer. Yüzyıllardır zayıflık gibi görülen şey aslında en ölümcül silaha dönüşür. Şimdi bu paradoksun içini açma zamanı. İnsan doğasının en çarpıcı ironilerinden biri sessizliğin başlangıçta zayıflık gibi algılanmasıdır. Bir tartışmada karşılık vermeyen kişiye çoğu gözlemci önce çekingen ya da savunmasız damgasını vurur. Ancak zaman ilerledikçe bu yargı tersine döner. Çünkü konuşan kendi sözleriyle küçülürken sessiz kalan gittikçe büyür. Burada Makyavelist paradoks kendini gösterir. Güçsüz görünen aslında en güçlüdür. Suskun olan aslında hakimdir. Bir düşünün, kalabalık bir ortamda biri size saldırıyor. Sesini yükseltiyor, size hakaret ediyor. Eğer siz aynı şekilde cevap verirseniz, onunla aynı seviyeye inmiş olursunuz. Tartışma büyür, izleyenler artık kimin haklı olduğunu değil, kimin daha çok bağırdığını görür. Ama siz sessiz kalırsanız saldırganın sözleri yankısız kalır, kendi öfkesinde boğulur. İzleyenler farkında olmadan sizin tarafınıza geçer. Çünkü siz kendinizi savunmasanız bile gerçek üstünlüğün kimde olduğunu hissederler. Sessizlik görünmez bir mahkeme kurar ve bu mahkemede hakimi siz olursunuz. Soğukluk da benzer şekilde yorumlanır. İlk bakışta duygusuzluk gibi algılanır. Fakat soğukkanlılık, yani kendini tutabilme gücü aslında zekanın ve kontrolün işaretidir. Duygularına hakim olan, en çetin anlarda bile tepkisiz kalabilen kişi rakiplerini daima şaşkına çevirir. Çünkü çoğu insan öfkesine, korkusuna ya da heyecanına yenilir. Onların sözleri dağılır, davranışları tutarsızlaşır ama siz sakinliğinizi koruduğunuzda diğerleri farkında olmadan size teslim olur. Bu noktada sessizlik bir zırha, soğukkanlılık bir kılıca dönüşür. O zırh sizi sözcüklerin yaralarından korur. O kılıç ise görünmez ama ölümcül bir şekilde karşı tarafı keser. İnsanlar bunu bilinçli olarak fark etmese bile bilinç altlarıyla hissederler. Sessizlik onları kendi iç sesleriyle baş başa bırakır ve çoğu insan kendi içindeki sesle yüzleşmekten daha çok hiçbir şeyden korkmaz. Bu tersine çevirme Makyavelist düşüncenin özüdür.
Çünkü Machiavelli'ye göre güçlü olan kendi zayıflığını avantaja çevirebilendir. Sessizlik işte tam da bu dönüşümün sembolüdür. Normalde edilgen görünen aslında etkinin ta kendisidir. Normalde pasif sayılan gerçekte bütün kontrolü elinde tutandır. Gözünüzde şu sahneyi canlandırın. Kalabalık bir meydanda iki kişi tartışıyor. Birisi bağırıyor, kollarını sallıyor, nefes nefese kalıyor. Diğeri ise karşısında hareketsiz, sessiz, gözleri sabit. Meydandaki herkesin dikkati kime kayıyor? Sözü en çok olana mı yoksa kelimesiz hakimiyet kurana mı? İşte paradoks burada çözülür. Görünürde zayıf olan gerçekte en güçlüdür. Ve tam bu noktada sessizliğin gerçek yüzünü görürüz. Artık bu yalnızca bir strateji değil, neredeyse doğaüstü bir kudrettir. Ve bu kudret sizi sıradan bir insandan öteye taşır. Ama peki bu yolun sonu nereye varır? Sessizliğin bu makyavelist dönüşümü sizi hangi noktaya götürür? Cevap, sessizliğin insanı neredeyse efsanevi bir figüre dönüştürdüğü yerde gizlidir. Sessizlik, yolun sonunda artık yalnızca bir strateji değil, görünmeyen bir kılıca dönüşür. Bu kılıç keskin değildir, parlamaz, sallanmaz. Ama etkisi en sert darbelerden daha yıkıcıdır. Çünkü sözle yapılan saldırıyı geri püskürtmek kolaydır. Fakat sessizlikle karşılaşmak her insanın içini kemiren bir işkencedir. Sessizlik karşı tarafın zihninde yankılanır, genişler, büyür. En sonunda düşman kendi içindeki fırtınada boğulur. Soğukkanlılık ise görünmez bir kalkandır. İnsanı en sert hakaretlerden, en şiddetli öfkelerden bile korur. Çünkü soğuk bir yüz ifadesi, taş gibi sabit bir duruş, karşı tarafın tüm silahlarını boşa çıkarır. O an insanlar şunu fark eder, bu kişiye ulaşamıyoruz, sözlerimiz ona işlemiyor. İşte bu fark ediliş, saygının doğuş anıdır. Saygı, bağırarak ya da talep edilerek kazanılmaz. Saygı, direnç gösterilmeden varlığın ağırlığıyla kendiliğinden oluşur. Artık bu noktada sessizlik bir tür aura haline gelir. Siz konuşmasanız da odanın enerjisi değişir. Siz cevap vermeseniz de insanlar size göre konum alır. Sessizliğiniz, diğerlerinin davranışlarını şekillendiren görünmez bir yasa gibi işler. Bu, Makyavelist bilgeliklerin en üst seviyesidir. Hiçbir şey yapmadan hakimiyet kurmak. Şimdi kendine sor. Bir dahaki sefer biri sana saygısızlık ettiğinde ne yapacaksın? Onun seviyesine inip cevap mı vereceksin? Yoksa sessizliğin soğuk kudretiyle onun sözlerini kendi üzerine mi yıkacaksın?
İşte gerçek sınav burada başlar. Çünkü her insanın hayatında sessizliğin gücünü uygulayıp uygulamayacağını gösterecek anlar vardır. O anlarda verilen karar, kişinin gerçekten güçlü olup olmadığını belirler. Bu stratejiyi uygulayanlar sonunda fark eder ki saygı aslında hiç aranmamalıdır. Çünkü saygı arandıkça kaçar. Ama siz sessizlikle, soğukkanlılıkla, görünmez ağırlığınızla var olduğunuzda saygı kendiliğinden gelir. İnsanlar sizin etrafınızda farklı davranmaya başlar, sözlerine dikkat eder, sizi tartışmanın dışında tutar. Siz hiçbir şey istemezsiniz ama her şey size doğru akar. Eğer buraya kadar geldiysen artık biliyorsun. Gerçek güç sessizliğin karanlık gölgesinde saklıdır. Bundan sonra yaşayacağın her karşılaşmada zihninde bu sesi hatırla. Sessizlik senin kılıcın, soğukkanlılığın zırhın, saygı ise kaçınılmaz ödülün olacak. Ve şimdi senden tek bir şey istiyorum. Eğer bu videodaki düşünceler sende bir ışık uyandırdıysa, eğer artık sessizliğin görünmez kudretini fark ettiysen, bu bilgiyi sadece kendine saklama. Videoya beğeni bırak, yorumlarda kendi deneyimini paylaş ve bu karanlık sırrı başkalarına da ulaştır. Çünkü unutma, saygı istenmez, saygı empoze edilir.